Bomba bölgelerini koru.
Hadi bakalım hadi.
Ya ödül olarak Groza verdi. Güzel. Bu maçı alırım.
B yolu koşuyor. İki ev arası var. Canı az. İçeri girdi galiba. Yeşil ev.
Yattı.
Base'inde, base'inde, base'inde. Ta base'inde birini gördüm sanki burada.
Aa!
Ne?
Abi arka var arka.
Can sağında.
Arka geldi tekledi bize ya.
Ben tam içeri girdim çıktım. Balkonda yok abi, balkonda yok ama balkonun aşağısında var yani.
Bir dakika o kendi oynasın.
Orada pusuyor.
Kaçtı acaba?
Gitti galiba ya.
Hı hı.
B'ye gidiyor ha. Çakal.
Kalkar.
Hile mi bu? Senin buradan geleceğini nereden biliyor?
Belki tahmin etmiştir.
Bomba kuruldu.
Ne diyelim?
İnşaata gitti. Orada ya, önünde. Yer değiştirdi ama kesin. İnşaata gitti o tekrardan. Merdivende.
Güzel oyaladı.
Gladio kazandı.
Enti enti.
Neyse. Hayırlısı ay şey sağlık olsun.
Bomba bölgelerini koru.
Hayırlısı olsun be.
Hayırlısı.
Ah tamam.
Babacım ya, ben oynayamıyorum.
Banana bir bastılar adamlar var ya öf yani.
B'ye girdi, B'ye girdi.
Bomba kuruldu.
Burada alırdım ama çıktığım an bomba saydırdı adamlar abi.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Orada hemen Can.
İyi.
Kaçtı geri.
Sağında da var.
Gladio kazandı.
Aa, demek ki rakip dişli çıktı.
Bomba bölgelerini koru.
Evet.
Ben gene adam vuramıyorum ya. La ilahe illallah.
Bir maç yarılara falan gelsin, onların dişlerini sökeriz. Birazcık geride oynuyorum çünkü adamlar burada.
Mit var.
İki kişi. Çoklu kıyım.
Mit geliyor. Mit geldi.
Döndüm ben sana.
Üç kişi.
Kızılay. Yeşil ev.
Bir kişi kaldı.
Az. Ya
Nerede?
ambulans.
Ana hayır, şey yeşil evde şeyin balkonda sığır yanım. Heh.
Zula kazandı.
Ya
Oğlum ben oraya bakıyordum. Orada yoktu kimse.
abi adam Can'la biz yardırıyorduk.
Bomba bölgelerini koru.
Ben Can'a dönüp trolleyeyim dedim, öldüm vallahi orada.
<laughs> Allah.
Abi bu adamların taktiği var. Onu da çözdüm. Pusarak oynuyorlar. Ben de
Helal. Gelir, devamı gelir.
Ah be! Canı çok az. Banana da banana. İkisi de banana da.
Beyzine koştu.
koptu.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Diğeri nereye? Oha mı gitti gaza gelip? Ha, yeşil ev. Yeşil ev, yeşil ev.
Yeşil ev mi?
Zula kazandı.
Oğlum oradan buraya nasıl koştu lan o?
<laughs> Maratoncu.
Bomba bölgelerini koru.
Yok, balkonda can ateş etti.
Ha, aynen. Balkondaydı.
Abi
Oradan oraya nasıl ışınlandı mı? Ne yaptı?
İş çektiler.
bunların taktiği var. Sonra speed'i aktif ediyorlar. Bunlar böyle.
Mit var.
Kırmızı evde abi yanında. Ya çok alır beni. Ama hasar aldım. Artık
Tam kafadan.
Yeşil ev, yeşil ev, yeşil ev, balkon. Ambulans üstü balkon. İndi.
Bir kişi kaldı.
İki ev arası.
İki kişi.
Öldü.
Zula kazandı.
Yok mu burada?
Bomba bölgelerini koru.
Sıcak ya. Terleyince oynayamıyorum ya.
Abi sen hep yayındasın. Helal olsun da iyi oynuyorsun ama sen nasıl geçiniyorsun abi, sen çalışmıyor musun?
Çalışıyorum.
İkiye var hesabı.
Tam kafadan.
Yuh.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Tünelden geçene kadar oyun bitti ya.
A'da herhalde ya. Bir ses alamadım ama.
Yani B gidiyor.
Gel. Kırmızıda.
Tüh.
Abi ben 5-10 dakika AFK'yim. Şey, bir yere atacağım sizin sunucuya benim Discord'da.
Dur, maç sonu alırsın.
Ya.
Kırmızı geri çıktı. Canı azaldı. Bırakın süreye oynayın. Helal.
Zula kazandı.
Amına Geri döneceğim.
Allah. Asisti de aldık.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi gideyiz. Oğlum bir vantilatör bakıyorum.
Yani bir an B player oldu.
En ucuzu 350 lira ya. O da en dandiği ya.
Evet abi. CRS bir şey vardı.
B'yi mi bombaladılar?
İyi. Evet, B'yi bombaladılar da kimse gelmedi. Aa, fiş çekiyor bu Ezel abi. Enzel ışınlanıyor.
Tam kafadan. İki kişi, bir kişi kaldı.
Sen dedin ya, doğru bilmişsin.
Kelle avcısı.
B yolu var.
Mide dikkat. Bizim adamlar.
Bananaya bakan tahtalı yer var ya hani. Adam oraya ışınlandı bir anda.
Fişçi ya.
Aynen. Çünkü ben oraya bakıyordum. Önüme geldi. Salak. Oraya şey duruyor.
Adam A'da. A'sayda kuruyor.
İş mi çekilir orada?
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Smoke'un içinde.
3 kişi.
Yes sir. Uçuyor çünkü adam.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Oraya abi duvara doğru yürümeye başladı. Böyle duvara yürüdü yürüdü. Sonra ben de sağ kırıp kafama tek attı ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de şaşırdım yani o yüzden.
Demek ki orada fiş çekerken Can adamın şeyine, ruhuna sıktı.
<laughs> Olabilir. O can arkalamış. Ben dedim bana basıyorlar tam.
Bir kişi kaldı.
Kızılay, Kızılay 2 ve var. 2 ev arasındaydı. Yeşil evden gidiyor. Can B'ye koşsana Can. Sessiz git şimdi. Tam bombayı kurarken vurursun şimdi. İlker vuracak zaten. İlker geçti. Gel.
Zula kazandı.
Ya nasıl ölürsün ya? Plan kuruyordum ben orada.
Bomba bölgelerini koru.
Dedim ya bu bombayı kurarken vurursun diye. O dayanamadı.
<laughs> Aynen orada ne güzel plan yapmıştık ya. Yoksa adam basit yani. Mid 3 var, 4 var. 2 var, 3 var, 4 var. Ben yine yok ettik zaten hepsini.
Maşallah.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Nice.
Devre. Roller değişiyor.
Takım fena. Bu takıma Canberk'i de koyacaksın baba.
Bombayı kur ve patlat.
Aynen.
Ondan sonra yürürsün ha. O zaman şampuan oluruz.
Olunur. Tabii hileler dediğim gibi çok darlıyor ya. Gittik be bir anda.
Tam kafadan. Bomba kuruldu.
Ah be! Silah, şarjör. İkisi de orada. Koş koş. B'de adamlar. Kendi base'inde. Karakoç önündeler.
Ah canı az bunun da.
Karakoç. Koş koş, bomba kuruldu. Önünde. İnşaatta. Sessiz git. Vurursun bombayı çözerken. Sağından çıkacak.
Sağda bomba. Çözüyor.
Çözüyor. Sağda sağda. Koş sağında koş.
Koş koş.
Oğlum.
Bomba imha edildi.
Oo.
Gladio kazandı.
Ya abi bak böyle yapıyorsunuz, ben çıldırıyorum ya.
Bombayı kur ve patlat.
İnanılmaz.
Aleykümselam Furkan Furki.
Keşke ortaya kursaydım, oraya kuracağım.
Abi kulaklığınız takılı değil mi ya sizin?
Aa canı bir bir de biri.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Bir ya canı. A site.
Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Abi erkek yayında benim bir tane eski bir tanıdığım var.
Bombayı kur ve patlat.
Var ya.
Hayır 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 hayır.
Eski bir tanıdık.
Ee,
Tam kafadan.
Bomba kuruldu.
B'de.
İki kişi, bir kişi kaldı. Kelle avcısı.
Nerede lan bu adam?
PK değil değil mi?
Abi A'da yok. Yani siz A'daydınız. B'ye bakmıyorsunuz. Mezun oldu.
Üç kişi. Kelle avcısı kazandı.
Zula kazandı.
Burada B'de pusuyormuş adam.
Ha.
Hoş geldiniz arkadaşlar. İyi seyirler.
Bombayı kur ve patlat.
Are you ready? Let's go.
Tam kafadan.
Ah be. Onu da ben vuracaktım. Birinci olacaktım. Oo.
Ah,
Oldu mu bu?
olmadı.
Herkes bombayla intihar etsin abi. Olmuyor böyle.
Ha.
Canım da bir ha.
Bomba kuruldu.
Abi bombam yok. Sende var mı?
Ben bununla patlarım ölürüm değil mi? Bu şeyde sokakta bir canı var.
Can vurur şimdi hepsini. B'dedir bunlar ya.
Abi, abi pezevenk şey yaptı.
Ne pustum be.
Cover aldı. Alamadım. B'de. B'de o.
B yolu olabilir o da. Şey mit. Mit.
Alfa yeşil ev.
Yemekhane tarafı geliyor.
Zula kazandı.
Aga be.
Maçı kazandın.
Ez.
Aga be. Akıyor mübarek bu akşam.